Sorunlu olan BMW'nin kendisi mi yoksa kullanıcısı mı? Bir BMW sahibisin, arabayı çalıştırdıktan sonra diye bir ses duydun. Bu masrafın habercisi olabilir. Evet, BMW'nin olayı sürüş keyfi. Bu arabalar çoğunlukla arkadan itişli, motorları performanslı, yani sakin sakin A noktasından B noktasına gitmek için tasarlanmamış. Bu arabayı kullanan insanlar da genellikle araba kullanmayı seven, performansa önem veren, ara hızlanmaları ya da ani kalkışları seven insanlar oluyor. Yani zaten potansiyeli olan bir sürücü, potansiyeli çok yüksek bir araca biniyor. Yollarda gördüğümüz o sahneler de burada ortaya çıkıyor. Ama bu keyifli sürüşün yanında da bazı tat kaçıran noktalar olabiliyor. İlki meşhur yağ kaçakları. Özellikle contalar. Herkes bilir ki eğer BMW kullanıyorsanız bagajınızda mutlaka 1 litre yağ bulundurmalısınız. Çünkü her zaman aracınızı park ettiğinizde altında bir yağ damlası görmeniz çok mümkün. İkincisi soğutma sistemi arızaları. BMW motorları sıcak çalışmayı sever ama hararet yapmayı da sevmez. Zaten Peugeot BMW ortaklığında geliştirilen motorlarda bu yüzden çok sık arıza verir. Üçüncüsü ise bazı motorlarda duyulan o zincir sesi. Motoru ilk çalıştırdığınızda şıkır şıkır bir metalik ses geliyorsa servisten bir randevu almanızın zamanı gelmiştir. Dördüncüsü de elektronik arızalar. Araçlarda son dönemde artan elektronik aksamlar ve ekranlarla beraber bunların da aynı şekilde arızaları da artmaya başladı. Bir diğeri de kapı kollarının ve plastik aksamlarının daha kolay bir şekilde yıpranması. Evet, bunların hepsi BMW'nin göz ardı edilemez problemleri ama bu problemlerin sebebi üretim kaynaklı mı yoksa hepsi kullanıcıların bakımlarını aksatması, arabalarına masraf etmek istememesinden mi kaynaklanıyor? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bunun üzerine konuşalım.